Merhaba arkadaşlar. Önce son videomuzda bir dil sürçmesini düzelterek sözümüze başlayalım. Son videomuzda 18. yüzyılda elektriğin üretime katılması demiştik. Bu 19. yüzyılın sonu olacak. 18 değil. Önce onu bir düzeltelim. Ve ondan sonra şöyle yeni videomuzun konusuna girelim. En son 20. yüzyılın başında emperyalizmin dünya sahnesine çıkmasıyla beraber aynı anda kapitalist toplumun bağrında işçi sınıfı öncülüğünde yeni bir toplum yeryüzüne geldi. Bu da sosyalist toplum. 20. yüzyılın başlarında sosyalist toplumla kapitalist toplum arasındaki mücadele 20. yüzyılın neredeyse tamamını etkiledi. Bu iki toplum arasındaki mücadele 50'li yılların sonunda yeryüzünden uzaya taşındı. Uzayda uydular, işte aya seyahatler falan, işte uzay keşifleriyle beraber yeni bir teknik doğdu. Elektronik tekniği. Bu elektronik tekniğinin doğumuyla beraber kapitalist toplumda üretime elektroniğin girişini gördük. Üretimde elektroniğin varlığı üretimdeki işçinin kol gücünü, emeğini bir miktar geriletti. Bu da kapitalist topluma bir avantaj sağladı. Fakat elektroniğin üretime girişi sosyalist topluma dezavantaj olarak yansıdı. Ve 20. yüzyılın başında ortaya çıkan sosyalist toplum 20. yüzyılın sonlarında artık varlığını sürdüremedi ve çöktü. Şimdi sosyalist toplumun çökmesiyle beraber kapitalist toplum bayram edecek gibi oldu bir ara ama hayır. Elektronik devriminin devamında dijital devrim geldi. Dijital devrim neleri getirdi hayatımıza? Bilgisayarı, interneti, uydulardan yararlanmayı, iletişimde, ulaşımda ve yavaş yavaş hayatın her alanında uydular devreye girdi. Ve bilgisayar, internet, cep telefonu, internete bağlı ve cep telefonu üzerinden gelişen yeni teknolojik yenilikler dünyaya bambaşka bir düzen getirdi.
Hani sosyalist toplum elektronik devrimiyle yıkılmıştı ya. Şimdi dijital devrimle beraber kapitalist toplum da büyük bir krize ve çöküş aşamasına girdi. Kapitalist toplum bu krizi ve çöküşü otomasyon, üretimde otomasyonla beraber kurtarmaya çalıştı. Fakat otomasyon şuna benzetebileceğimiz bir durumda etki yaptı. Hani eroinmanlar gittikçe dozu yükseltir ve artık iyice içinden çıkılamaz bir duruma gelirler ya. İşte kapitalist toplumda da üretimde otomasyonun girişi kapitalist toplumu artık içinden çıkamayacağı bir noktaya sürükledi. Nasıl bir noktaya sürükledi? Otomasyon üretimi çok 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 yükseltti. Üretim kapasitesini çok arttırdı. Bu üretim kapasitesinin artmasıyla beraber kapitalizmin zaten öteden beri ihtiyacı olan üç temel unsur krize girdi. Enerji kaynakları, ham madde ve pazar. Şimdi o kadar çok yüksek üretim yapılmaya başlandı ki kapitalizme ne pazar yetiyor, ne enerji kaynakları yetiyor, ne de ham madde yetiyor. Artı bunun yanında ürettiğini satmak için neye ihtiyacı var? Büyük bir kitleye, yani kapitalizmin, sermayedarların dışında kalmış büyük bir kitleye ihtiyacı var. Bu kitle kim? Emekçiler. Emekçilerin de böyle büyük bir otomasyonun ve teknolojiyle beraber emekçilerin eline de şöyle bir avantaj geçti. Artık herkes teknolojiyi kullanabilir bir hale geldi. Şimdi bundan 100 yıl önce devletlerin bile elinde olmayan imkanlar bugün, o teknolojik imkanlar bugün sıradan milyarlarca insanın cebinde gezdiriyor. Cebinde bulunuyor o teknoloji. Cep telefonları, internet imkanları ve sosyal medya imkanları. Bakın şu anda ben elimdeki bir cep telefonuyla bir video çekiyorum. Bu videoyu YouTube diye bir sosyal medya zemininde insanların izlemesine sunuyorum. Yani 10 kişi mi izler, 50 kişi mi izler, 100 kişi mi izler bilemem ama benim eğer becerim, yeteneğim ve zekam yetiyorsa, buna yeterli bir içerik sunuyorsam ben dünyadaki milyonlarca insana hitap edebilme şansını elde ediyorum.
Dolayısıyla şimdi kapitalizm de artık sonun başlangıcında. Yani kapitalizmin de çöküyor. Bir de şunu unutmayalım. Dijital devrimiyle beraber kapitalizmin içerisinde <clears throat> farklı bir kapitalizm oluştu. Yani onlar da kapitalist. Fakat onların dünya üzerindeki doğal kaynaklara, enerji kaynaklarına ve pazarlara el koymak gibi bir ihtiyaçları yok. Emeği sömürmek gibi bir ihtiyaçları yok. Emeğin hakkı neyse verebilirler. Enerji kaynakları onlar için problem değil. Yani dünya üzerinde enerji kaynakları neyse, kimin problemi ise onlar için de aynı düzeyde. Yani benim için enerji kaynağı neyse o büyük kapitalistler, yeni kapitalistler için de aynı şey söz konusu. Ham madde sorun değil. Yani şimdi bu eski kapitalistler bir tank yapmak için dünya kadar çeliğe ihtiyaçları var. Ama yeni kapitalistlerin bir cep telefonu yapmak için çok az bir çelikle işlerini görebiliyorlar. İşte kapitalizm kendi içinden farklı bir kapitalizm doğurdu. Burada ben kendi yorumumu şöyle katmak istiyorum. Bu bana aittir. Bilimsel bir tespit değildir, yanılıyor da olabilirim. Sosyalist toplumla kapitalist toplumun 20. yüzyıldaki mücadelesi ortaya elektroniği ve dijitali çıkarttı. Elektronik ve dijital sosyalist toplumla kapitalist toplumun bir sentezini ortaya çıkarttı. Her ikisi arasındaki uzlaşmaz çelişki bu iki unsurla, elektronik ve dijitalle uzlaşabilir bir hale geldi. Bu benim yorumum. Yanılıyor da olabilirim. Ama ben böyle görüyorum. Şimdi günümüze şöyle gelerek sözlerimizi bağlayalım. Dünya üzerinde yerleşik düzenle başlayan yeni bir süreç tam 10.000 yılın, 8.000 yılın sonunda ilk topluma geri dönme ama güncel koşullarda geri dönme imkanını bize sağladı. Yerleşik düzenle beraber bu dünyada her şey, yani kazanımı korumak diye bir şey ortaya çıktı ve bu kazanımı korumak için her şeyin merkezileşmesi ve sürekli büyümesi gerekiyordu.
Bu merkezileşmek ve sürekli büyümek belli bir süre sonra köleci toplumun sonunu getirdi. Köleci toplum dağıldıktan sonra ortaya çıkan feodal toplum küçük küçük beylikler, küçük küçük yerel birimler halinde yeni bir yaşam başlattı. Fakat feodal toplumda süreç içerisinde merkezileşmek ve sürekli büyümek, kazanımı koruyabilmek için sürekli büyümek durumunda kaldı. Ve bir süre sonra feodal toplum da sıkıştı ve burjuva toplumuna, yani kapitalist topluma yenildi. Kapitalist toplum ilk ortaya çıktığında küçük sermaye birikimleri halinde ve dünyaya dağılmış olarak çıktı. Fakat kapitalist toplumda aynı kazanımı koruyabilmek için sürekli büyümek ve merkezileşmek durumundaydı. O da belli bir noktaya kadar geldi ve 20. yüzyılın sonunda o da artık kaçınılmaz sonla karşı karşıya kaldı ve ortaya yeni bir toplum, bilgi toplumu çıktı. Fakat ortaya çıkan bilgi toplumu diğer toplumlardan farklı olarak mesela bir köleci toplum, feodal toplum ve kapitalist toplum ve aynı zamanda sosyalist toplum gibi bir refleks göstermedi. Bir kazanımı vardı fakat kazanımı koruyabilmek için efendime söyleyeyim dünyadaki enerji kaynaklarını, ham madde ve pazar olanaklarını savaşlarla, çarpışmalarla elde etmeye ihtiyaç duymuyordu. Bu durum aynı ilk toplumun, o yerleşik düzenden önceki ilk toplumun özelliklerini dünya üzerine yeniden kazandırmanın bir fırsatı haline geldi. Hani geçtiğimiz videolarda bir şey söylemiştik ya, dünya tarihinde insanlığın eline tekrar bir fırsat geçti. Şimdi bizim, yani işçilerin, emekçilerin, hiçbir sermayesi olmayan insanların elinde şöyle bir fırsat var. Bilişimi, teknolojiyi, interneti, sosyal medyayı ve her şeyi kullanarak kapitalist toplumun arzı karşısında talebimizi örgütleyerek kapitalistlere, o eski tür kapitalistlere karşı güçlü bir konuma gelmiş durumdayız. Bunu nasıl yapacağız? Daha konuşacağız. Bu videomuzu da şimdilik burada bitirelim. Ve artık günümüzde neler yapacağımızla gelecek videolardan itibaren yolumuza devam edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bildirimleri açın. Videolarımı izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.